Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olup dillerde cano cano diyar diyar dolansam, başındaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, başındaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gider? Ah ben nidem nasıl eydem, başım alıp nereye gidem? Ah ben nidem nasıl eydem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nereye gidem?